Arkadaşlar herkese merhaba. UZ AV Shop kanalına hoş geldiniz. Çoktandır paylaşım yapmıyoruz. Çünkü neden? Sosyal medyada paylaşım yapmak yasak denildi, edildi. Ondan dolayı paylaşım yapmıyoruz. Bugün dedik ki bir paylaşım yapalım. Arkadaşlar, Smith Wesson 5906 silahımız ve yerli yapım Kobra silahımız. Aslında bakılınca silahlar aynısı. Bakıldığı zaman da şuradan göstereyim. Tıpatıp benziyor. Birçok insan karıştırıyor. İşi bilip bilmeyenler oluyor. Biz dedik ki bu konu hakkında bir video çekelim. Bilenlere bilmeyenlere bu silahları tanıtalım. Arkadaşlar, silahın benzerliği gerçekten kozmetik olarak evet benziyor. Ama bunu ayıran belli parçalar var. Mesela emniyet mandalları 1, sürgü düşürme mandalları 2, gez arpacık 3, ayrıyetten de şuradan tırnaktan çentik sayıları 4 ve en büyük farkına geliyorum. Kobra silahımızda tırtıklar öne doğru, 5906'da tırtıklar arkaya doğru. 5906'da tırtıklarımız ince ve sık, Kobra'da kalın ve geniş. Namlularımıza gelirsek, namluya bakarsak, namluda 5906'da Smith Wesson'da ovaldir, ortaya doğru. Bunda direkt küttür arkadaşlar. Diyeceksiniz ki tetik korkulu da var. 5906'nın tetik korkulunun böyle olanları var arkadaşlar. İkisinin şarjörü birbirine uyar. Smith Wesson'un şarjörü 5906'nınki Kobra'ya uyar. Kobra'nınki de Smith Wesson'a uyar. Arkadaşlar bunlar bariz özelliklerinden. İç mekanizmasına bakarsak iç mekanizmasında da farklılıklar var. Ama silahı dıştan ayırmak istediğinizde bu konulara, bu hususlara dikkat çekerekten bakarsanız rahatlıkla ayırabilirsiniz. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Bizi takipte kalın. Uzun zamandır yoktuk. Tekrardan sizlerin karşınızda olmaya devam edeceğiz.